Vardı getirdin şu kızı hayatımıza.
Abi bana kızma. Bana hiç kızma. Sen bana bir şey anlatmıyorsun ki ya. Ya ben senin sadece çalışanın mıyım? Arkadaşınım ben senin. Hiçbir şeyden bahsettiğin yok. Sahra'yı bana anlatsaydın böyle bir şey gelmeyecekti başımıza.
Ben şimdi abimin yüzüne nasıl bakacağım acaba? Ne diyeceğim adama?
Kolay gelsin. Rahatsız etmiyorum umarım.
Parviz, sen ne zaman geldin?
İki saniye önce. Ee, yanlış bir zamanda mı geldim?
Yok yok. Haber vermedin ya, ben o yüzden şaşırdım biraz.
Aklım sende kaldı. Böyle sabah düşünceli gibiydin. Duramadım evde. Önemli bir şey konuşuyorsanız ben dışarıda bekleyeyim.
Ha, yok yok. İş güç meseleleri. Nasıl Merve?
Sağ ol.
Ben yalnız bırakayım sizi. Sonra konuşuruz.